Herkese merhabalar, Kampüs kanalında birlikteyiz. Duyu organları soru çözümü yapacağız bu videomuzda. Duyu organlarından bahsetmeden önce her zamanki mantıkla anlatacağım. Önce konudan hafif hafif bahsedip sorulara öyle geçiş yapacağım. Şimdi duyu organları dediğimiz zaman ilk olarak reseptörleri bilmemiz gerekiyordu. Tamam, beş tane duyu organımız var. Göz, kulak, burun, dil, deriden bahsedeceğiz. Ama bunları da etkileyen reseptör çeşitlerimiz vardı. Mesela gözümüzde fotoreseptörler vardı. Burun ve dile baktığımız zaman kemoreseptörler, kulak ve deride mekanoreseptörler vardı. Deride aynı zamanda termoreseptörler olduğundan da bahsetmiştik. Duyu organları içerisinde en uzun olan göz, sonra arkasından kulak, kalanlarda zaten fazla bir şey söylemeyeceğiz. Bir iki tane cümle edip geçiyorduk. Gözü koruyan yapılarımız vardı. Kaşlar, kirpikler, gözyaşı bezleri, bunlar gözü koruyacaklardı. Gözyaşının içerisinde antiseptik özellikte olan lizozim enzimi dediğimiz enzimler de bulunuyordu. Yine gözün dıştan içeri doğru sert tabaka, damar tabaka, ağ tabaka dediğimiz üç tane tabakası söz konusuydu. Sert tabaka dediğimiz zaman gözün en dış kısmında beyaz renkte olan görünen tabakadan bahsediyoruz. Sert tabaka göz yuvarlağının ön kısmında kavislenip, saydamlaşıp, bombeleşerek kornea adını verdiğimiz yapıyı meydana getiriyordu. Işık ilk olarak zaten korneada kırılacaktı. Bitti. Geldim damar tabakaya. Damar tabaka e, sert tabakanın altında gözü besleyen kan damarlarını bulunan, bulunduran tabakaydı. Damar tabaka göz küresinin ön tarafında kalınlaşarak e, iris dediğimiz o gözümüzün renkli kısmını meydana getirecekti. Kahverengi, siyah, mavi, yeşil kısımdan bahsediyoruz. İrisin ortasındaki deliğe göz bebeği ismini verecektik. Göz bebeğinin arkasında da ışınların ikinci kez kırıldığı göz merceği adını verdiğimiz kısım vardı. Göz merceğinin yakına veya uzağa bakıldığı zaman işte kalın kenarlı, ince kenarlı durumlara geçmesini sağlayan da burada bulunan kirpiksi kaslar adını verdiğimiz kaslar sayesindeydi. Kornea ile iris arasında bulunan kısma ön oda, irisle mercek arasında kalan kısma arka oda diyorduk. Ön odada ve arka odada sıvılar vardı. Hatta bu sıvıların e, basıncının değişmesi de göz tansiyonu, glikom dediğimiz hastalığa meydana getiriyordu. Sert tabaka en dış tabakaymış, damar tabaka ortada kalan, ağ tabaka dediğimiz zaman da en iç tabaka yani retina tabakasından bahsediyoruz. Işınlar korneadan geçti, işte göz bebeğinden geçti, merceğe geçti. Şu içeride aldığı kısımda camsı cisim dediğimiz yapıydı.
Görme sinirlerinin gözden çıktığı noktaya kör nokta adını veriyorduk. Eğer görüntü kör noktaya düşerse biz o görüntüyü göremiyorduk. Retina üstünde sarı benek, sarı leke dediğimiz kısma düşerse ise en net şekilde görebiliyorduk. Ee, o yüzden de sarı benek, sarı leke dediğimiz kısımda görme ile ilgili fotoreseptörler, yani çubuk ve koni hücreleri dediğimiz hücreler vardı. Koni dört harfli, renk dört harfli. Koni renkli görmemizi sağlıyordu. Çubuk dediğimiz zaman da siyah, beyaz ve karanlıkta görmemizi, kaba taslak görmemizi sağlayan da çubuk hücresi dediğimiz hücrelerdi. Hadi bir de hızlıca görme olayından bir bahsetmiş olayım. Onu da söylememiş olmayalım. Işınlar gelecek. Işınlar geldiği zaman ilk kırıldıkları nokta kornea dediğimiz yapı olacak. Kornea da kırıldıktan sonra işte ön oda dediğimiz o ön sıvıdan geçtiler. Göz bebeği zaten delikti. Bu delikten geçtikten sonra arkasında ne var? Göz merceği. İkinci kez burada kırılma işlemi gerçekleşti. Göz merceğinden sonra o kocaman camsı sıvı, camsı cisim şekli, şu tarafa alayım, sorularda kullanırız. Camsı cisim, camsı sıvı dediğimiz kısımdan geçtiler. Retinaya, sarı beneğe düştüler. Burada fotoreseptörler varmış. İşte koni reseptörleri, çubuk reseptörleri dediğimiz reseptörler. Bunlar da nereye doğru taşınacaklar? Talamusa. Talamus duyu organlarından gelenlerin sınıflandırıldığı yerdir. Talamusa sınıflandırıldıktan sonra da değerlendirilmek üzere beyin kabuğu dediğimiz kısma geçiş yapacaklar. Göz kusurlarından da biraz bahsedelim. Şimdi e, Mustafa Kemal önde, hain İngiliz arkada demiştik. Miyopiye baktığımız zaman bunlarda normalde görüntünün sarı benek, sarı leke üstüne düşmesi lazım. Bunlar da nereye düşüyordu? Öne düşüyordu. Öne düştüğü için de bunlar kalın kenarlı mercek kullanıyorlardı. Miyoplar nereyi göremiyorlar? Uzağa, yakını ise net bir şekilde görebiliyorlardı. Hipermetroplar ise görüntü sarı beneğe değil de arkaya düşüyordu. Bu görüntü arkaya düştüğü için öne çekmek istiyorlardı. İnce kenarlı mercek kullanacaklardı. Hipermetrop olanlar nereyi göremeyecekler? Yakını, uzakla ilgili bir sıkıntıları yok. Astigmatizm dediğimiz zaman bulanık görmekten bahsediyorduk. Bu mercekteki kavislenmeden kaynaklanabiliyordu. Presbitlik de yine mercek ve korneada yaşa bağlı olarak e, kavislenme oluyordu. Bunu da e, şeye benzetebiliyorduk. Hipermetrop gibi düşünebiliyorduk. Uzağa bunlar da e, görebilecekler, yakını göremiyorlar. İnce kenarlı mercek kullanacaklar. Astigmatlar silindirik mercek. Hadi yazayım. Miyoplar kalın kenarlı mercek. Hipermetroplar ince kenarlı mercek. Astigmatlar silindirik mercek. Presbitlik hipermetrop gibi düşün. İnce kenarlı mercek kullanacak. Şaşılık göz kasları uyumlu hareket edemiyormuş. Bunlar da işte gözlük tedavisiyle veya ameliyatla tedavi edilebiliyorlar. Katarak dediğimiz zaman da kornea, kornea saydamlığını kaybediyordu. Yine ameliyatla da katarağın tedavisi Var. Renk körlüğü dediğimiz hastalıklar da genetik hastalıklardır. Kısmi renk körlüğü, kırmızı yeşil renk körlüğü dediğimiz zaman X kromozomu üzerinde çekinik genle aktarıldığını da unutmayın diyeyim. Hadi buradan da biraz kulağa geçeyim. Kulağa baktığımız zaman kulakta hem bizim işitme hem denge organımızdı. Kiminle birlikte? Beyincikle birlikte. Yine vücudumuzun dengede durmasını sağlayan beyinciğimiz vardı. Kulak kepçesinde sesler toplanacak. Toplanan sesler nereye doğru iletilecek? Kulak yoluna. Kulak yolunda bulunan kıllar ve mukus salgıları sayesinde burada tozlar tutulacak. Mikroorganizmalara karşı temizlik işlemi gerçekleşecek. Kulak yolundan geçtikten sonra titreşim nereye gelecek? Kulak zarına. Kulak zarından da çekiç, örs, üzengi adını verdiğimiz kemiklerde titreşimler daha da arttırılacak. Buradan oval pencere, dalız dediğimiz bölgeye doğru gidecekler. Oval pencereden sonra da salyangoz dediğimiz kısma gelecekler. Salyangozda da hani üç tane kanal vardı. Vestibular, timpanik, kohleer kanal. Bunlardan kohleer kanalı ortadaydı. Kohleer kanalın içerisinde korti organı vardı. İşitme reseptörleri korti organında bulunurdu. Yani iç kulakta bulunan salyangozda işitme reseptörleri bulunacak. Böyle kulağımızın östaki borusuyla yutağa doğru açılıyordu. Yutak dediğin yer zaten ağız, burun ve kulak boşluğunun birleşim noktası. Çok hızlı konuşuyorum, ağzımda tükürük birikiyor. Tükürüğümü yuttuğum zaman yutaktan geçip işte yemek borusuyla mideme gidiyor. Yaptığımızda burnumuzu da çekiyoruz. Burnumuzu çektiğimiz zaman da sümük yutaktan geçip yemek borusuna gidiyor. Kulak kepçesine de damla damlatıldığı zaman şurasını bazen şey gibi soruyorsunuz. Hocam zardan nasıl geçiyor falan. Herhalde burayı kapkapalı bir şey zannediyorsunuz. Kulağınıza damla damlatıldığı zaman da genziniz yanar bazen. Çünkü kulak zarını geçip de ee, östaki borusuyla yutağa doğru inme söz konusu oluyor. Zaten orta kulak iltihabı diye bir hastalığımız var. Senin yutağında mikroorganizmalar, bakteriler çoğalmışlar. Sonra östaki borusuyla bıdı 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 kulağına gelmişler. Orta kulak iltihabı genellikle böyle ağır grip, nezle gibi durumlardan sonra zaten daha sık görülüyor. Çünkü boğazındaki mikroorganizmalar kulağa doğru hareket ediyor östaki borusuyla. Östaki borusu iki orta kulakta ya iki e, zar arasındaki basınç farkını ayarlıyor. Yani östaki borusunun işitmeyle bir alakası yok. Yarım daire kanallarının işitmeyle bir alakası yok. Burada geçecek olan tulumcuk ve kesecik dediğimiz yapıların işitmeyle bir alakası yok. Buradaki yapılar vücudun dengede durmasını sağlayacak. Hem buradaki sıvılar sayesinde hem de burada bulunan otolit taşları sayesinde diyeyim. Gençler hemen işitme olayından da bir bahsedelim. Kulak kepçesi sesi topladı. Nereye doğru getirdi? Kulak yoluna. Kulak yolundan sonra kulak zarında titreşimler meydana geldi. Oradan çekiç, örs, üzengi kemiklerine geçiş oldu. Buradan oval pencereye, oval pencereden de nereye? Salyangoza. Salyangozun içerisinde üç tane E, boru vardı. Bu borulardan ilk olarak en üsttekine vestibular kanala gelecek. Vestibulardan kanaldan en alttakine timpaniye gelecek. Timpanikten de kohlear kanala, yani şöyle kohlear şurası diyeyim. Kohlear kanala gelecek. Kohlear kanalın üzerinde de korti organı yani reseptörler vardı. Kulağından gelen reseptörler de uyartıyı tabii ki nereye gönderecekler? Sınıflandırmak üzere talamusa. Talamustan da değerlendirilmek üzere uç beyin ya da beyin kabuğu dediğimiz kısma doğru geçiş yapmış olacak. Burun, dil ve deriye geldiğimizde dediğim gibi hiçbir şey yok bunlarda. Burun basit, işte kokuyu aldık. Kokuyu alabilmemiz için burunda kıllar var ve mukus salgısı var. Bir şeyin kokusunu alabilmem için mukusta çözülmesi lazım. O yüzden kemoreseptörler tarafından uyarılıyor. Sarı benek başka bir şey, sarı bölge, sarı leke, e, pardon şöyle söyleyeyim. Sarı benek, sarı leke başka bir şey. Onlar gözde. Sarı bölge dediğimiz zaman burunda. Sarı bölgede bulunan koku reseptörlerimiz var. Koku soğancığı da diyebiliyoruz biz buna. Burundan e, koku alındığı zaman kemoreseptörler yani kimyasal mukus da çözülmüş olması lazım. Sonra burunla ilgili unutmayacağın şey normalde duyu organlarından gelenler önce talamusa, oradan beyin kabuğuna gidiyorlar. Koku hariç. Koku talamusa uğramadan doğrudan beyin kabuğuna gidiyordu. Dil dediğimiz zaman da dilin üzerinde tatların algılanmasını sağlayan papilla adını verdiğimiz tat tomurcukları dediğimiz tomurcuklar vardı. Dilimin her yerinde her tadı alabilirim ama bazı yerlerde bulunan e, tat tomurcuğu miktarı birbirinden farklı olabiliyordu. İşte tatlı, tuzlu, ekşi, acı tatları algılayabildiğimiz gibi lezzetli anlamına gelen umami, beşinci lezzet olarak, beşinci tat olarak da bulunmuştu. Deriye baktığımız zaman işte bağ doku ve epitel dokudan meydana geliyordu. Derinin bir üst deri tabakası, bir de alt deri dediğimiz kısım vardı. Üst deri epidermis dediğimiz tabakaydı. Epidermiste iki tane katman var. Korun tabakası ve Malpighi tabakası. Korun tabakası ölü hücrelerden meydana geliyor. Işık vurduğu zaman pıtır pıtır dökülen taneler aslında ölü hücrelerdir. Malpighi tabakası dediğimiz zaman da melanin pigmenti içeren, yani derimize renk verilmesini sağlayan hücreleri içeren kısımdı. Alt deri dedim mi de yapıştır. Yağ bezi, kıl kökü, kan damarı, sinir ucu, ter bezi, bunların hepsi alt deride olacak. Yani üst deri ölü hücreler, bir de melanin pigmenti yani deriye renk veren hücreler bulunacaklar. Ama kalanların hepsi yapıştır alt deride olan yapılardır diyeyim. Gençler, böylelikle hemen sorulara da hızlıca bir geçmiş olayım. Soruların bir kısmı konuyu öğretmek, bir kısmı direkt Ö S Y M tarzını göstermek amaçlı. Hemen bir bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı duyu organları ve bu duyu organlarda bulunan reseptörlerin bulunduğu bölgeler ver, verilmiş ve eşleştirme yapmamızı istiyor. Şimdi dil dediğimiz zaman tabii ki papilla adını verdiğimiz yapılar bulunacaktı. Burun dediğimiz zaman sarı benekle sarı bölgeyi birbirine karıştırmıyorsun. Sarı bölge E, burundaydı. Sarı benek, sarı leke gözde bulunuyordu. Kulakta ise korti organı dediğimiz yapı söz konusu olacaktı. Şöyle de bir şekle baktığım zaman ben de çok emin olayım, yanlış işaretlemeyeyim. Cevabımız Denizli'ye düşmüş oluyor. Ben burada tekrar bir şey hatırlatmak istiyorum. Gözde bulunanlar neydi? Fotoreseptörlerdi. Nerede? E, koni ve çubuk hücreleri sarı benek dediğimiz kısımda bulunacaktı. Kulakta bulunanlar korti organında mekanoreseptör dediğimiz reseptörler bulunacaktı. Burun dediğimiz zaman sarı bölgede koku soğancığında yine kemoreseptör dediğimiz reseptörler vardı. Dilde de kemoreseptörler vardı. Deriye baktığın zaman da mekanoreseptör dediğimiz reseptörler bulunacak gençler. Hemen gözle ilgili bir soru çıktı karşımıza. Aşağıda gözde bulunan bazı bölgeler gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış yapılarla ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi A göze gelen ışığın ilk kırıldığı bölgedir. A'ya baktığımız zaman korneadan bahsediyor. Korneayı gösterdiğine göre göze gelen ışığın ilk kırıldığı bölgedir, bizim için doğru. B ile gösterilen yapının çapı ışığın miktarına bağlı olarak değişir. B ile gösterdiği yerde baktığım kadarıyla göz bebeğidir. Göz bebeği de karanlık ortamda büyüyor, aydınlık ortamda küçülüyordu. O yüzden de göz bebeğinde de böyle bir durum söz konusu olduğuna göre bunu da aldık. C görme sinirlerinin gözden çıktığı bölgedir ki D ile göstermiş onu. Görme sınırlarının, görme sinirlerinin gözden çıktığı nokta kör nokta dediğimiz yapıdır ki onu D ile göstermiş. D koni ve çubuk reseptörlerini bulundurur ki o da bizim için sarı bölge dediğimiz, sarı leke dediğimiz kısımdır. Sarı bölge demeyeyim, kafanız karışmasın. Sarı leke, sarı benek dediğimiz kısımdır. Onu da C ile göstermiş. Yani aslında C ve D'yi ters yazmış. Hangileri doğrudur dediğine göre de cevabımız bir ve ikiye düşmüş oluyor. Gençler hemen bir soruya daha geldik. Bir gözün önüne kırmızı, diğer gözün önüne ise yeşil filtre konulursa. Yani adam şuradan bakıyor olsun. Şöyle gözlerini gösterelim. Buraya ne koymuşsun? Kırmızı. Bu tarafa da yeşil filtre koymuşsun. Sonra bu iki rengi beyninde değerlendirdiği zaman sarı olarak algılamış. Burada özel bir durum söz konusuydu. Aslında neyden kaynaklanıyordu? Hadi bir şıklara bakarak ilerleyelim sizinle. Buna göre yukarıda anlatılan durumun sebebi hangi seçenekte verilmiştir? Gözde kırmızı ve yeşil renge duyarlı pigmentlerin olmaması. Bu sağlıklı bir insandan bahsediyoruz. Sizin için de aynı şey geçerli. Bir tarafa yeşil, bir tarafa işte ee, sarı bulunduran, bir tarafa yeşil, bir tarafa kırmızı bulunduran pigmentleri koyarsan sarı olarak algılayabiliyorsun. Gözlük camlarında da yapıyorlar. Yani bu pigment eksikliğinden kaynaklanan bir durum değil. Sağlıklı insanlarda da bu durum meydana geliyor. Renklerin retinaya ulaşmadan kaybolması gibi uydurma bir şık yazılamazmış zaten. Neden retinaya e, ulaşmadan kaybolsun ki? Yeşile ayrı görünce kaybolmuyor, kırmızıya ayrı görünce kaybolmuyor da ikisini aynı anda görünce mi kaybolacaklar? Bu da gitti. Farklı ışık dalga boylarının beyinde yanlış yorumlanması. Normalde tek baktığında doğru yorumlanıyor da ikisini aynı anda baktığında mı yanlış yorumlanacak? Görüntünün çaprazlanmasından dolayı beynin aynı bölgesine iki impulsun karışık olarak iletilmesi. Yani aslında neden bahsediyoruz? Optik kiyazma dediğimiz kısımdan bahsediyoruz. Biliyorsunuz sağdan gelenler sola, soldan gelenler sağa gidiyordu. Optik kiyazma yaptıkları bir bölge vardı. Bir gözünle kırmızıya, bir gözünle diğer yeşil filtreye baktığın için bunu sarı olarak algılayacaksın. Ee, bu resim dersindeki renkler gibi düşünme, fizikteki renkler gibi düşün bunları. Ana renkler gibi. Renklerin retina önünden çok hızlı geçmesiyle ilgili zaten bir bilgi yok. Gösterdik çektik demiyor soruda. O zaman cevabın E ile bir bağlantısı olmayacak. Geldik diğer bir sorumuza. Bu sefer de kulakla ilgili bir soru çıktı karşımıza. Hatta bu yapıları hemen yazabiliriz. Şöyle bir baktığın zaman C ile gösterilen yer tabii ki yapıştır östaki borusu dediğimiz kısım olacak. Şu B ile gösterdiğimiz yarım daire kanalları olacak. Şurası da kulak zarı adını verdiğimiz kısım olacak. Aşağıda verilen şekilde kulağın yapısı gösterilmiş. Buna göre numaralandırılmış yapılarla ilgili A. Ses dalgalarını titreşim haline dönüştürerek çekiç, örs ve üzengi kemiklerine iletir. A'ya baktığım zaman kulak zarından bahsediyor. Evet, ses dalgaları geldiği zaman burada titreşim olacaktı. Şuradaki çekiç, örs ve üzengi kemiklerine iletilecekti. O zaman bu doğru oldu. B. Bulundurduğu işitme reseptörleri ile sesi talamusa iletir. Sakın yarım daire kanallarını salyangozla kanış, karıştırma. Yarım daire kanallarının işitmeyle hiçbir alakası yok. Eğer salyangozu gösterseydi o zaman bunu kabul edebilecektim. üç. Orta kulak iltihabı C ile bölgede bakterilerin çoğalmasıyla oluşur. Aynen boğazındaki bakteriler bıdı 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 östaki borusundan nereye geliyordu? Orta kulağa geliyordu. O yüzden dış kulak iltihabı veya iç kulak iltihabı denmiyor. E, bakteri buradan girseydi bir zahmet şu dış kulak yolunda da iltihap yapardı. Boğazdan geliyor bunlar. O yüzden de buradaki bakterilerin çoğalmasıyla orta kulak iltihabı dediğimiz iltihap meydana gelebiliyor. üç de doğru oldu. C. Orta kulaktaki basıncı ayarlar demiş. Haliyle C kulak zarı ile oval pencere arasında böyle bazen otobüs yolculuğu yaptığımızda, uçağa bindiğimizde bir yutkunuruz da kulaklarımızdaki zar açılır ya.
E, basıncın ayarlanmasından kaynaklanır ve böylelikle cevabımız bir, üç ve dörde düşmüş oldu diyeyim. Gençler, hemen bir soru daha çıktı karşıma. Yine gözdeki o soruyla bağlantılı biraz daha yorum isteyen bir soru. Dalgalı bir denizde feribot yolculuğu yapan kişinin yolculuk bitiminde baş dönmesinin devam ediyor olmasının nedeni aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak açıklanmıştır? Bazen böyle aynı mantıkla kendi etrafında bir adam dönüyor, dönüyor, dönüyor. Adam kendi etrafında döndüğü zaman durduğunda bile başı dönmeye devam edecek. Bunun sebebi nedir gençler? Çünkü e, bizim iç kulağımızda bulunan sıvılar vardı. Daha doğrusu bu iç kulağımızda bulunan yarım daire kanallarında sıvılar vardı. Bu yarım daire kanallarındaki sıvılar biz hareket ettiğimiz zaman tabii ki hareket ediyorlar. Sen durdun, sabitlendin. Sabit kalsan bile hareket etmeye sıvılar devam edecek. Senin de başının dönmesi, yani döndüğünü hissetmen devam edecek. Hemen cevabı arayalım. Kişinin iç kulağında bulunan kesecik ve tulumcukta yer alan otolit taşlarının dalgaların etkisiyle korti organına temas etmesi. Bir kere korti organı işitmeyle alakalıdır. Ta otolit taşları gelecek de korti organına temas edecek. Bunun dengeyle işitmeyi birbirine karıştırmış, böyle uzun uzun da yazmış düşelim diye, ama cevabın A ile bir alakası yok. Kişi yolculuğu sırasında dalgaları izlediği için görüntünün beyin kabuğu tarafından kaydedilmiş olması. O zaman kendi etrafımıza döndüğümüzde de görüntü kaydediliyor gibi bir mantık çıkıyor. Asla doğru değil. Dalgaların etkisiyle vücudun dengesini sağlayan beyinciğin sarsılmış olması, beyinciğinin de zarar görmesi söz konusu değil. Normal bir süreçtir. O kanalın içerisindeki sıvı hareket etmeye devam ediyor. Yolculuk bitmiş olsa da kişinin iç kulağında bulunan yarım daire kanallarındaki endolenf sıvısının hareketinin devam ediyor olmasını tabii ki kabul ettik. Sıvı hareket ettiği için başım dönüyormuş gibi geldi. Sıvının hareketi durunca ben de sakinlemiş olacağım. Feribotta kalınan süre içinde beyin kabuğu tarafından algılanan bu durumun yolculuk bitiminde beyinde omurilikte refleks haline gelmesi. Of, nasıl da havalı cümleler yazılmış. Yani biz bir şey öğrendik, sonra da bu reflekse dönüştü. O yüzden başımız hala dönüyor gibi bir şey değildi. Sadece kulaktaki sıvılar hareket etmeye devam ediyordu. Yine geldik bir soruya. Yukarıda verilen açıklamaya bakarak yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Hemen bakıyorum. Dilde ve ağızda kemoreseptörler bulunur. Bu reseptörler aslında özelleşmiş epitel hücreleridir. Koku duyusu gibi tat duyusunun da algılanabilmesi için sıvı içinde çözülmesi gerekir. Kemoreseptör diyor bunlar. Dilde bulunan kemoreseptörler papilla adı verilen tat tomurcuklarında bulunur. Dilin her bölgesinde her tat algılanabilir. Her tat tomurcuğunda yapısal olarak farklı tat reseptörleri bulunur. Tuzlu tat, yemek tuzu, ekşi tat, hidrojen iyonu, tatlı tat, proteinler, acı tat, kapsaisin tarafından tanınır. Son yıllarda yapılan çalışmalarda umami adını verilen beşinci bir tadın olduğu ortaya çıkmıştır. Umami de glutamat tarafından tanınan bir tatmış. Yani bize bir paragraf Yazmış. Biliyorum konu anlatımlılarda bundan bahsetmiyoruz. Ama M E P'te geçen bir çıkarımdır. Soruyu ben yazdım çünkü biraz da uğraştık. Bu tarz sorulara baktığınız zaman her zaman bu tarz sorularda ne diyorum? Bu tarz sorularda çok bir şey bilmeye gerek yok. Buraya uzun uzun bir paragraf yazdıysa yukarıya bakıp da soruyu aşağıdan çözeceğim demektir. Aslında biyoloji mantığında kısa soru daha zor sorudur. Biliyorsan yaparsın, bilmiyorsan yapmazsın. Bir deney düzeneği kurdu, bir hayatını anlattı burada. O zaman soruyu aşağıdan çıkartabilirsin. Yukarıda verilen açıklamaya bakarak dilin belli bölgeleri sadece belli tatları algılayabilir. Hemen bunu okudum. Dilde bulunan kemoreseptörler dilin her bölgesinde tat algılanabilir. Yani belli bölgesi belli tatları algılar demiyor. Dilin her bölgesinde tat algılanabilir diyor. Bu bizim için yanlış çünkü sadece belli tatlar dedi. Dil eşik değerin altındaki uyartıları algılayabilir. Bir kere bu zaten yanlış da burada öyle bir bilgi de yok. Dilin özel bir durumu var. Eşik değerin altında da uyartı versen o algılayacak gibi bir şey yazmamışım. Tatların tanınmasında çeşitli maddeler görev yapar. Bunu çıkarttık. Umami, glutamat anlatıyormuş. Tatlıyı tat proteinleri, acıyı kapsaisin. Bunu cümleden çıkarttım. Evet, bazı tatların algılanması çeşitli maddeler görev yaparmış. Dil sadece tat algılanmasında görevlidir. Yine yukarıdan dilin sadece tat algılanmasında görevli olduğunu çıkartamayız. Dil tad almasını sağladığı gibi konuşmayı da sağlar. İşte ne bileyim sindirim sisteminde besinlerin itilmesini de sağlar. Hangileri yapılabilir yukarıda verilen açıklamaya bakılarak dediği için cevabımız yalnız üç olacak gençler. Deriyle ilgili bir soru çıktı karşıma. İnsan derisinde bulunan bazı yapılar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Üst deri, alt deri diyor. Şimdi üst deri dediğimiz zaman ölü hücreler yani korun tabakası bulunacaktı. Bir de deriye rengini veren Malpighi tabakası bulunacaktı. Kalanları yapıştır alt deriye. O zaman yağ bezleri dediği zaman üst deride ne işi var? Alt deride. Keratinleşmiş hücreler. Bunda bir durayım. Keratinleşmiş hücrelerden bahsediyorum. Duyu reseptörleri dediğimiz zaman alt deriye attık. Ter bezleri dediğimiz zaman alt deri, melanosit Malpighi piramidi yani renk veren pigmentlerden bahsediyoruz. beşi bu tarafa atmam lazım. Kan damarları dediğimiz zaman onu da bu tarafa attım. Keratinleşmiş hücreler yani üstünde keratin birikimi olmuş ölü hücrelerden bahsediyoruzdur. Haliyle iki ile beş bu tarafta, kalanların hepsi diğer tarafta olacak. Gençler cevabımız da Bursa'ya düşmüş olacak. Böylelikle bakayım bu son sorumuzmuş. Hemen ödüllü soruyu da göstereceğim size. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ödüllü soruya cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum.